Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ankarzios ve bugün nihayet devam ediyoruz güne. Evet, başlamadan önce yorumlarınız geldi arkadaşlar, okudum. İşte kaplana bu ismi koyabilir miyiz, şuna bu ismi koyabilir miyiz falan filan. Koyabiliriz tabii ki, yapacağız da, bir sürü kaplan var. İlk önce buraya düzene sokmalıyız. Ama bu bölümde arkadaşlar, yani önümüzde gelenki bölümlerde yorumlarda sizden gelen kişilerin yerlerini yapmaya çalışacağım. Bundan sonra hayvanlarımızı teker teker isim de verebileceğiz. Yani güzel bir şekilde isim de vereceğiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi çünkü bizi çok güzel şeyler güne bekliyor. Bir dahaki bölgeye geçeceğiz. Bir dahaki yorumdaki kişinin yerini yapacağız. Ve çok güzel olacağını biliyorum. Çünkü yaptım. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. Yaptıklarımı göreceğiz. Ondan sonra da oradan itibaren hayvanlarımızı koyup içini desenleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, hızlı çekime hemen geçeceğiz arkadaşlar. Umarım güzel bir bölüm olacak güne. Hepinize iyi seyirler. Hızlı çekimde görüşürüz. Evet ve hızlı bölümümüze geldik. Şöyle diyeyim arkadaşlar, böyle başlayacağız. İkinci yorumumuzu görelim hemen. Ahtapot adamdan, abi ellerine sağlık, çok güzel video. Benim için pangolin yapar mısın? En sevdiğim hayvanlardan demiş. Ve tabii ki senin için şimdi sana sıra geldi. Senin yerini yapacağız. Böyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Ahtapot adam için gerçek bir ahtapot adam yapalım dedim. Şöyle bir heykeli alıp, hani Karayip Korsanları'nda bir ahtapot adam vardı. Ona benzetip böyle bir şekil verelim dedik. Onun için hemen hızlı bir şekilde onu yapmaya başladık arkadaşlar. Şöyle güzelce ne gözleri de ekledik ve süper duracak. Evet, ahtapot adam için de böyle bir şey düşündüm. Ve bakın görünüşü güzel bir şekil almaya başladı. Yalnız şu üstündeki şapkayı sonra değiştireceğim. Çünkü taş rengi uyuşmadı. Evet, şimdi hemen oraya geliyoruz. Kafasına da güzel bir şekil veriyoruz. Yani şapkasını yapıyoruz. Umarım sen de beğenmişsindir ahtapot adam. Elimden geldiği kadarıyla güzel yapmaya çalışacağım senin alanında. Ve umarım gönlünce olacak. Tabii ki bunları bitirdikten sonra pangolinlerin alanına da geleceğiz. Ama ilk önce bunun şapkasını hızlı bir şekilde bitirelim. Hem de siz görmüş olursunuz şimdi böylece nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor falan filan. Bu arada arkadaşlar bunu workshop'a da atıyorum. Davy Jones diye bulabilirsiniz. Yani aranızda kullanmak isteyen kişi varsa orada bulabilir. Bunu da demiş olayım. Bu arada arkadaşlar sıra sıra dediğim gibi böyle yorumlardan seçtiğim kişilerin yerlerini yapacağım. Bakalım kaç bölümden oluşacak. Şu ana kadar galiba 10 bölüm çıkıyor toplamda. Yani 10. bölüme kadar böyle devam gidecek. Ve yaptıktan sonra etrafı süsmüs şeyleri de yavaş yavaş ayarlarız bir türlü. Artık nasıl zaman bulursak öylece yapıp biçeceğiz ve bitireceğiz buraları. Evet, şimdi saçlarına, yani saç derken ahtapotlarına, yani kollarına <laughs> bir güzel şekil vermeliyiz. Biraz daha böyle arkadan uzatayım dedim. Çünkü daha gerçekçi durmalı.
Evet, şimdi burasına da biraz biçim verdikten sonra arkadaşlar. Gerçek durmadı mı arkadaşlar? Aynı ona benzedim. Yalnız yüzü biraz tuhaf durdu. Evet, gelelim şurasına. Burada da kılıç yapmayı düşündüm arkadaşlar. Biraz korsan tipi oldu diye. Bir tane de kılıç ekleyelim dedim. Şu kılıcı soktuğu yer <laughs> şurası. Evet, şimdi şu sağ elini böyle havada tutmuş ya. Oraya da bir kılıç eklesek baya güzel duracak. Onun için hemen de öyle yapıyoruz. Şöyle ince taştan bir tane de kılıç ekleyelim. Evet, kılıcın sapı mapı da hazır. Kılıcımız da hazır. Evet, karakterimiz bitti ve hemen alanımıza başlıyoruz. Pangolin'in alanı. Tabii ki başta biraz baştan savurmuş gibi gözükebilir ama zaman içinde buraya gerçekten güzel bir yer yapacağız. Alanın yerini biraz açalım. Şuraya da bir göl geliyor. Duvarımızı da çekelim hızlı bir şekilde. Sonra devamına bakarız. Tabii arkadaşlar yavaş moda geçtikten sonra burayı daha güzel süsleyeceğiz. Daha güzel yapacağız. Yani daha güzel bir görünüm alacak. Onun için merak etmeyin. Şimdi belki biraz boş gözükebilir ama bu zamanla değişecek. Yani bu bölümün sonlarına doğru. Tabii siz de fark edeceksiniz bunu. Devam edelim. Duvar bitmek üzere. Evet, duvarımızı çektikten sonra buraya tabii ki bir giriş yapmalıyız. Onu unutmayalım, yoksa buraya nasıl girecekler? Girişimizi de yaptık ve bunu şimdi işçiler bölümüne bağlamalıyız. Şuraya işçilerin yapılarını koyalım hemen. Fazla bir şey lazım değil zaten, böyle işçilerin odası filan, tamirci alanı falan filan yaptık mı? Yemek yeri, dinlenme yerleri yani. Bunları tamamladıktan sonra zaten fazla bir şey de lazım olmuyor. Çünkü bu hayvanlar küçük hayvandır. Yani fazla işçi lazım olacağını sanmıyorum. Onun için böyle küçük bir yer yapıyoruz. Bunları da bağlayalım. Çıkışı da bu kenardan olacak. Yani heykelimizin yanından. Ahtapot adamın yanından. Şimdi buranın etrafını da şöyle taşla kapattık mı? Yani geçenler görmesin diye böyle bir taşla kapatma muhabbeti geçti içimden. Onu da hemen yapıyoruz. Şuraları güzel bir şekilde kapatalım ama halen görünüyor gibi. Şuraya da arkadaşlar böyle bir şey düşündüm. Buraya bir tabela koyacağım yine. Ama bu sefer değişik gözükecek yani taşla yapacağız tabelayı. Hemen koyduk mu? Şöyle insanlar tam yolun üstünden gelince görecekler nereye gittiklerini. Onun için şöyle bu taş platformlarından güzel bir taş tabelamızı üreteceğiz. Üstüne de tabii ki ahtapot adamın yeri olduğu için ahtapot hemen yazalım. <laughs> Ahtapot adamın ne yeri oluyor? Ya da ahtapot adam ile pangolinler yazalım buraya. Aynen. Öyle yapıyoruz. Ahtapot adam. Ya tabii ki yanlış yazacağım. Sonra değiştireceğim ama kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Adamın yazmışım çünkü buraya adam yazmalıydım. Ahtapot adam ile pangolinler yazmalıydım. Ama sıkıntı değil çünkü daha sonra bunu değişiyoruz. Yani düzeltiyoruz daha doğrusu. Şimdi yavaş yavaş arkadaşlar bunu da hallettikten sonra şeye geçeceğiz güne. Yavaş moda geçeceğiz ve bölümün kalan son bölümlerini yavaş modda devam edeceğiz. Yani pangolinimize bakacağız, koyacağız falan filan. Ama şu yazıyı da şuraya ekledik mi? Baya güzel duracak bakın. Şunu bir türlü çeviremedim. Ama çevirdikten sonra buraya ekledik mi taş duvarın önüne? Değişik gözükecek. Bir de önüne bir tane ok işareti koyalım dedim. Onu da koyduktan sonra arkadaşlar insanlar görecek ki tamam burada giriş yok. Sağdan yani bacakların <laughs> arasından giriyorsun o bölgeye. Bunu da ekledik mi hemen yavaş bölüme giriş yapacağız. Ve yavaş bölümde oyunumuza devam edeceğiz. Bu da tamam. Hadi o zaman geçelim yavaş bölüme. Ve yavaş moda tekrardan hoş geldiniz. Nihayet Ahtapot adamın bölgesi tamamlandı. Tabii ki burada birkaç hata var. Bir saniye onu hemen düzeltelim başlamadan önce. Ahtapot adam ile pangolinler yazmışım. L arasına girecekti. Hemen onu düzeltelim. Bu arada düzeltirken arkadaşlar Ahtapot adam için niye böyle bir şey düşündüm? Onu da hemen size söyleyeyim. Çünkü Ahtapot adam ilk kafamdan geçen şu Karayip Korsan'daki hani sakallı makallı ahtapot adam vardı ya, o kafamdan geçti dedim. Ahtapot adama da böyle bir tane heykel verelim girişte. Ayaklarının arasından geçip de onun bölgesine girelim. Gördüğünüz gibi şu soldan işçilerin bölgesine geçiyor. Oranın üstünü de kapattım. Orayı çekmedim ama. Taşlarla kapattım. Mağara gibi gözüküyor. O da süper oldu. Oradan şimdi bir göz atacağız. İlk önce şunu bir hemen düzeltelim. Yani bu hızlı mod şeyini güne de yapıyorum. Dediğim gibi yavaş da oynayabiliriz. Yani her şeyi yaptıklarımı görebilirsiniz ama o da çok zaman alır. Yani sizi sıkabilir. Onun için hızlı hızlı geçiriyorum oraları. Pangolinler, tamam. Evet, Ahtapot Adam ile Pangolinler bölümünü de yaptık. Hemen bir göz atalım başlamadan önce. Çünkü bu yavaş kısımda şeyi hazırlayacağız. Pangolinlerimizi alacağız. İçini detaylayacağız. Yani bitkilerini koyacağız falan filan. Bakın burada birkaç şey daha yaptım. Dediğim gibi çekimi almadım. Şuraya aslında böyle bir tane de şey koysak yani geçilmez diye. Çünkü burası işçiler bölümü. Şuradan böyle gidiliyor. Buradan pangolinleri görebileceğiz. Bakın şöyle bir şey yaptık. Şelale melaleli, yatma yerleri falan. Şuradan da işçiler giriyor. Burada da küçük bir şelale var. Böyle takılmalık alan içte. Baya güzel oldu bakın, detaylı metaylı. Etrafı da bak böyle gözüküyor. Hemen onu da göstereyim. Şuraya mağara gibi kapattım. Tabii ki daha güzel gözükecek ileride. Çünkü buranın üstüne birkaç taş ekledik mi daha güzel bir biçim verecek. Yani dağlık gibi, mağara gibi. Evet, burası da pangolinlerin yeri. Belki buradan bir yol daha çekeriz. Burayı biraz daha büyütüp. Yani yukarıdan da bakabilsinler diye. Bakalım yani kaplanların orada olduğu gibi.
Evet, ahtapot adam, İnşallah yerini sen de beğenmişsindir. Bu da senin bölgen oluyor. Şimdi bu bölümde şuraya böyle taşlı duvar yaptım ya. Buraları da böyle kapatmalıyız, az kaldı. Onu da sizlerle birlikte yapayım dedim. Hem de görmüş olursunuz ne kadar uğraştırıyor falan filan. Ama yani keyifli, gerçekten keyifli. Ha bir de şu işçiler bölümünü de göstereyim başlamadan önce. Ama güzel durmadı mı ya? Ahtapot adamın şeyi güzel durmadı mı? Heykeli. <laughs> Bu arada dedim galiba, workshop'a attım arkadaşlar. Dün bitirdikten sonra workshop'a attım. Workshop'ta yani birkaç beğeni aldı. Galiba 14 abonesi oldu bir günde. Bayağı iyi yani. Beğeniyorlar yani. Yabancılar da beğeniyor. Evet, Davy Jones'umuz. İşçiler bölgesi de böyle gözüküyor şu an. Tabii ki içini biraz daha düzenlemeliyiz. Bakın burada mesela taş havada mavada kalmış. Onları daha düzenleyeceğiz. Şöyle, burası da işçilerimizin bölgesi. Küçük bir alan. Çünkü pangolinlere o kadar işçi lazım olacağını sanmıyorum. Onun için böyle küçük bir yer yaptım. Buraya da güzel dekore mekore yaptık mı süper durur. Mesela buradan içeri giriyorlar işte. Fena olmadı. Evet, başlayalım hemen arkadaşlar. Şimdi bunları bu şekilde şuraları da kapatacağız ki daha doğal dursun. Bir de şu arkayı yapmışım zaten. Onu yaptıktan sonra iç kısmına geleceğiz. Pangolinleri koyacağız içine. Hemen şöyle bak kopyalayıp gördüğünüz gibi içi boş. Böyle duvarları çektim ama güzel gözüküyor yani. Doğal duruyor. Şimdi buradan şuraya kadar çekin. Burayı bilmiyorum. Burayı da öyle yapalım mı? Yapalım ya. Yapalım. Tabi bunu teker teker yapmak daha zor arkadaşlar. Şimdi böyle kolay gözüküyor da. Kopyalıyorum. Ama başta işte düşünüyorsun, yapıyorsun, nasıl yapabilirim falan filan deyince bayağı zaman kaybediyorsun. Ama güzel oluyor sonunda. Bak buraları garip duruyor değil mi? Buraları hemen böyle düzelteceğiz. Heh. Bak şimdi belli olmuyor işte. Tam böyle natürel durdu. Şurayı da yalnız kapatmalıyız, az kaldı. Aslında kapatalım mı? Ya şey, yorumlarda bir arkadaş yazmış işte. Şimdi yorumları buraya getirir miyim bilmiyorum da. İşte eskiden köpeklerin adı böylemiş falan filan. Ha. Sevdiği köpekler <laughs> iki tane. Onun ismini koyabilir miyiz kaplanlara falan filan demiş. Tabii ki koyarız. Tabii ki de olur. Yani böyle bir güzel bir hikaye. Burada onların ismini inşallah ömürleştiririz. Hem hep hatırlarsın. Evet. Şimdilik böyle üstten geçiyorum arkadaşlar. Sonra böyle daha küçük küçük taşlar ekleriz. Daha gerçek doğal gözükür. Yani dağ gibi gözükür. Şu ağaçların yerini de bir sonra değiştirmeliyiz ama ilk önce hayvanlarımızı katalım. İç yerini bitirelim. Ondan sonra oraya da geçeriz. Tamam. Tam istediğim gibi oldu bak. Etrafı doğal durdu. Şimdi pangolinlerimizi getirelim mi? Zamanı geldi mi? Geldi tabii ki de. Ama işçilerimiz yok, doğru ya. Şuradan bir yerden elektrik var mı diye bakabiliyorduk.
Yok. Gördüğünüz gibi elektrik yok. Çünkü elektrik de önemli. Keşke buraya biraz daha yer bıraksaydım. Zaten fazla bir yer lazım değil. Böyle bir elektriklik yer olsun. Bir de su şeyi de lazım. Tüh. Arıtma tesisi. Yola bağlamalıyız. Sonra üstünü tekrar da kapatacağız. Nedense olmuyor. Aha. Oldu. Helal bize. <sighs> Tamam, bunu da hallettik. Şimdi şu son işçiye de görevini verelim. Tamirci. Artı diyelim. Dediğim gibi bak çok uzun <laughs> sürüyor. Umarım sizi sıkmıyordur. Şuraları işaretle. Şu bölgeyi işaretle çünkü burayı da tamir etmelisin. Bir de şu iki şeyi. Senin görev bölgen bu. Niye, yalnız burası niye yeşil oldu, burası şey oldu? Herhalde bunlara öncelik veriyor, sonra buraları tamir ediyor. Sıkıntı yok. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi hemen burnun üstünde kapattık mı? Tamamdır. Burası da tamam sayılır. İçine bir girelim bakalım nasıl gözüküyor. Şuradan şu delikten girdik. Evet, fena değil değil mi? Şurada işte tamir eder. Şu tarafa gelir. Yalnız burada bitki mitki büyümüş, onları bir ara aslında yok edebilirim. Ha, pardon. Gelelim pangolinimize nihayet. Bak 21 dakika geçmiş aradan. Üf. Pangolinler yeni alanınıza gelin artık. Yalnız pangolinler pangolin diye geçmiyor burada. Çinli bilmem ne diyor. Geçen baktım bak Çinli şunlar işte. Pangolin bunlar bildiğim kadarıyla. Eğer yanılıyorsam söylersin. Ahtapot adam. Hepsini alacağız. Bak 4 tane var. 2 dişi, 2 erkek. Hepsini alacağız. Bunu koyacağız içine. Yavaş yavaş kendilerini şeylerler. Getiriyormuşum getir. Dur. Oha, ben ne yapmışım? Zaten önceden de almışım. Şimdi ben şu yenileri katalım. Pangolin hoş geldin. İşte pangolinimiz geldi. Ahtapot adam. Bunlara güzel bir yer yapmadı şimdi. Yani kendileri iyi hissedecek bir yer. Hemen bakalım çünkü bunlar morali bozulmasın şimdi burayı böyle görünce. Çoğu şey düşük. Bitkilerden başlayalım diyorum. Bir de bu alan şeyinden. Uzun ot pek sevmiyorlar. Bunu düşürmeliyim. Tamam, bunları ayarladık. Tam onlarlık bir yer yaptık. Hatta şuraya da. Şimdi gelelim bitkilere. Ben o zaman buradan bitkilerimizi de seçelim. Nasıl bitki seviyorlarmış bunlar? Bakalım hemen. Şunları seviyorlarmış mı? <laughs> Çadır gibi durdu. Dur biraz daha aşağı. Şöyle. <laughs> Kalsın. Şimdi şöyle bir şey var. Şundan da üstüne mi şey yapsak şöyle. Şöyle. Hı, bakalım nasıl durdu. Fena değil ha. Fena durmadı. <laughs> Da bak şu yerin kenarına böyle çiçekli şey de koyabiliriz.
Şöyle mesela. Şu yerin dibine batıralım. Sıkıntı yok. Çiçek mi çek. Bir de bitki görünümüne çok etki veriyor arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir görüntü veriyor. Şöyle bir bitkiler var. Şunları da böyle kenarlarına koyduk mu? Fena duruyor. Şuraya da koyalım. Şuraya da koyalım. Bilerek arkadaşlar bu bölümde yani hızlı modu baya bir kestim. Yavaş, yani fazla zaman almasın diye böyle yavaş modu da uzun şekilde çekebilelim diye. Hem beraber görmüş olursunuz hem biraz konuşmuş oluruz. Şu ağaçlardan var. Bak bunlar fena değil aslında. Bak bu ağaçları çok seviyorum ya. Tam böyle yaz havası veriyor. Bunu yapalım mı? Bakalım rengi nasıl durur. Bence uyum sağlama. Bunu başka yere koyarız. Bir tane daha buraya yaptık mı yeter şimdilik. Şimdilik yeter. Bitki şeyini örttük zaten. Fazla da yaparsak şimdi etrafı kapanır. Çünkü bunları da oynamalık şeyler yapacağız. Sevinsinler diye. Yemek yerleri lazım falan filan. Biraz yer lazım. Kapatmadan <laughs> önce doğru dürüst. Onları da bitirelim. Sonra buraya güne geçeriz. Yani bitki örtüsüne. Şimdi bunlar tamam. Bunlar tamam. Sıkıntı yok. Şimdi biz bu oyuncaklarına bakalım. Tamam. Bak çamuru da seviyorlar. Şuraya da böyle çamur şeyi yapsak tam ortaya. Tam merkezleri olur. Burada gelip buluşup işte çamurda oynaşma oynaşma. Şöyle bunun etrafını da arkadaşlar taştan kapatmayı düşünüyorum. Evet, ahtapot adamın yeri de bence baya güzel oldu. Hem manzara bakısı içinde hem de şimdiye kadar yaptığımız her şey güzel oldu aslında. Yalnız tavus kuşları benim yerimde değil mi? Öyle hatırlıyorum. Öyle demiştim galiba ilk bölümlerde. Orası da iyiydi ama yanlış bitkileri yaptım. <laughs> Yaptım diye bütün hepsi öldü. Öldü gittiler zavallılar ya. Melez bir de Metehan bölgesi daha yapılmalı. Tamamen bitmedi. Çünkü o da yapıldı ama baştan savurmuş gibi gözüküyor. Çünkü daha içine hiçbir şey eklemedik burası gibi mesela ya da kaplanların oradaki gibi. Bunu da yaptık mı baya güzel gözükecek. Evet bakın çamur banyosu da hazır. Şimdi tamam, devam bakıyoruz. Daha ne seviyorum? Balon. Bak şu su balonunu alıp şeye götürebiliriz su kenarına bir yere. Önde. Ha şey, karınca yuvası. Bak bu da iyi. Yem kaynağı gibi bir şey oluyor. Şundan da böyle bir tane koyalım şuraya. Etrafına da kayalık mayalık yaptık mı gerçekçi durur güne. Ha bir de yemek yerleri lazım. Onu hemen unutmadan onu da yapalım. Herhalde yeter. Herhalde yeter. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir bakalım hayvanlarımız ne yapacak. Bu bölümü de bitirelim çünkü bakalım saat. Bak sadece bu yavaş bölüm 40 dakikamızı aldı. Ben kesip atmalıyım. Maalesef. 40 dakika olmuş şimdi. Tam 40 dakikaya geliyoruz. 40. dakika.
Süper değil mi arkadaşlar? Her şey yemyeşil oldu. Gördüğümüz gibi. Şöyle buraya bakalım. Burası da güzel, güzel, güzel. Bunlar yaşar ya. Bunlar ölmez. Şimdi bunu biraz izleyeceğiz. Bakalım yeni alanda kendini nasıl hissedecek? Ne var ne yok diye bakacak. Bir izleyelim bakalım. Acaba ne olacak? Pangolin. Evet, diğerleri de geliyor. İlk adımlarını atacaklar. İyi, yavaş geliyorlar. Fazla hızlı hayvan değil herhalde. Böyle koşan moşan hayvan sandım bunları. Ama görünüşü gerçekten güzel ya. Yani bunlar daha küçük herhalde değil mi? Bunlar büyük. Aa bak öbürü koşuyor. Çamur banyosuna koşuyor öbürü bak. Yok, üstünden geçti. Ama geçebiliyorlar demek ki. Evet, şurada karınca yuvası var. Tabii daha etraf biraz boş gözüküyor. Buraya taş maş ekledik mi? Yani baya güzel durur. Bu çok yavaş gidiyor ya. Öbürüne mi gitseydik? Öbürü hemen böyle hızlı hızlı bakıyor. Burada ne güzel ortamdayım falan filan bilmem ne. Bir tane daha geldi. Büyük ihtimal o da koşar. Bu yavaş yavaş gidiyor nedense. Ben niye bunu seçtim? İlk gelen diye mi seçtim yoksa? <clears throat> Bak bu etrafa bakıyor. Uyum sağlamaya başladı bu. Yok abi. Neredeyim ben böyle? Ama o önde su sesi geliyor, oraya bir bakayım. Derken durdu. Abi bu çok tembel. Yatıyor mu? Yok, gidiyor. Yatıyor sandım ha. Şimdi yatacak sandım. Çok tembel birini seçtik. Öbürleri baya şeyler günü. Ha bu da suyun oraya geldi. Çok... Ha belki o şeyin o yemek tabağı var ya, onun belki kokusunu almıştır. Belki oraya gitmeye çalışıyordur. Dur, topa doğru gidiyor. Bakalım suya girecek mi? Bunlar yüzüyor mu? Hiç bakmadım. Vallahi suya giriyor gibi. Suyu seviyor. Aa. Aa, yüzmeye gitti. Demek ki çok sıcak hava değil mi? Çıkabileceğim mi buradan peki? Girdin de sudan çıkabilecek mi? İnşallah çıkabilir. Çık. Çıkamıyor herhalde. Bak yüzüyor ama. Ha çıktı çıktı. Çıktı vallahi. Oh serinledi bu da şimdi kendine geldi. <laughs> Serinleyip kendine geldi. O ava çıktı. Aha. Ha, yok içinden geçip gitti. Çamur banyosuna gidiyor arkadaşlar. Ya da oraya doğru yol aldı ama. Kavga mı çıkacak yoksa? Kavga mı çıkacak diyorum, bu gitti. Demek ki tabakhane mi diyorlar, oraya yetişmeye çalıştı. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Biraz izledik arkadaşlar. Tabii ki önümüzdeki bölümlerde daha çok izleyeceğiz. Bundan sonra yavaş yavaş daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Tabii ki bak etraf daha süslenmedi, ona da geleceğiz ama bu bölümü yaparsak çok uzun sürer. Onun için bu bölümü de burada bitirelim. Hatta gidelim bakın. Şuraya da Metehan bölgesinde hızlı bir şekilde göstereyim. Boş gözüküyor gördüğünüz gibi. Buraya da şelale ya da güzel bir görünüm vermeliyiz. Hiç aslan da kalmamış. Metehan senin <laughs> de neslin tükenmiş galiba. Bak hepsi ölmüş. Aynı benim tavus kuş yerim gibi. Sıkıntı. Buraya bir çözüm bulmalıyız. Bitki mitki yapmalıyız. İşte oynama yerleri daha çok falan filan. Ondan sonra buraya da düzene soktuk mu süper olur. Kaplanlar galiba yürüdü gitti öyle. İsimleri koyacaktık. İsimleri de bir dahaki bölümde koyarız arkadaşlar. Çünkü çok uzatmak istemiyorum.
Hem yorumları bir kenara not alırım isimlerinizi. Onları veririz bunlara. Bakın bunlar üremiş gitmiş. Dolu yani. Her yer kaplan dolu. Maşallah bebeklerin sesi de geliyor aşağıda. Bak yatanlar da çok yani. Üf. Demek ki bunlar yerini beğeniyor. Bu bölümü burada bitirelim. Bir dahaki bölümde dediğim gibi bir dahaki bölgeye başlarız. Hızlı bir şekilde hayvanlarımızı koyduktan sonra burayı zaten süsleme püsleme olayına ya arada yaparım ya da işte hepsini yaptık, yorumdaki olan hepsini yaptıktan sonra güzel bir şekilde süslemeye başlarız. Evet, umarım bu bölümü beğendiniz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.